Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Çok sıcakmış. Hoş geldiniz. Niye hoş geldiniz? Bugün kitaplarımızı <laughs> asla kameraya bakmıyorum. Bugün benim çok aşırı sevdiğim bir etkinlik yapacağız sizlerle beraber. Sürekli kendime bakıyorum. Kitaplarımızın kenarlarını düzelteceğiz. Düzelteceğiz dediğim, ben kitaplarımı aldığım zaman genellikle şuraya bir bant yapıştırıyorum mutlaka ki ben çok sık böyle hani çantamın içinde gezdiriyorum bunları. O aşamada şey olsun istemiyorum. Soyulsun, kötü olsun falan istemiyorum. O yüzden bu şekilde kenarlarını yapıyorum diyeyim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kenarlarını bantlıyorum. Normalde ben şuralarını da bantlıyorum, şu köşelerini. Ama bu biraz böyle kenarı kıvrımlı gibi olduğu için çok şey yapmayacağım. Hem de yine aldığım kitapları sizlere de göstermiş olurum dedim. Ve sıfır hitabetle bu videoya geçmişim resmen. Hem kısa bir beni tanıyın videosu olmuş olur diye düşündüm. Öncelikle ismim Beyza. Ben 25 yaşındayım. Odyoloji mezunuyum. Başka ne söyleyebilirim? 2 senedir çalışıyorum. Özel eğitimde öğretmenlik yapıyorum. İşitme ve dil üzerine çalışıyorum aslında. Kitabı göstermeyi unuttum. Rashomon, Akutagawa'nın Rashomon'u. Ben de bunların, yani Ithaki'nin Japon klasikleri, Japon edebiyatı mı oluyor? Ben de Ithaki'nin Japon klasiklerinden birkaç kitap vardı. Japon klasikleri mi oluyor? Evet, Japon klasiklerinden birkaç kitap vardı. Devam etmek istedim. Açıkçası görmek istedim birkaç tanesini daha. Bunun bildiğim kadarıyla Rashomon'un bir filmi var ve çok güzel olduğunu iddia ediyorlar. Aslında kısacık bir hikaye kitabın içinde Rashomon. Gerçekten böyle hani kısacık bir hikaye. 8 sayfa falan herhalde ama kocaman bir film. Henüz filmini izleme fırsatı bulamadım. Arkadaşım izlememi çok istiyor. Çok beğenmiş çünkü kendisi. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim tekrar, köşelerini falan da. Şimdi ben bunun bu kenarlarını da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu kenarlarını da yapıyorum. Yani kapağın şu köşesini, bu köşesini de yapıyorum ki böyle hani kıvrılıp Böyle karton artık böyle ayrılmaya başlıyor ya, kötü oluyor. Ben onlardan hoşlanmıyorum. Bir de dediğim gibi çok fazla böyle o tarafa bu tarafa çantamda gidip geliyor bu kitaplar benim. Ve bazen çantam küçük oluyor. Yine de ben onu oraya sıkıştırıyorum. Bir tane şeyim vardı, kitap kılıfım vardı aslında. Onu da kullanmıyorum uzun süredir. Yani çok fazla bir şey taşımadığım için, çünkü ve üniversite döneminde çok kullanıyordum onu. Üniversite döneminde tabii içine kitaplarımı koyuyordum. Yani kitabımı koyuyordum, hikaye kitabımı, notlarımı koyuyordum. Not defterlerimi koyuyordum. Böyle çeşitli kalemlerimi falan da koyuyordum. O yüzden o çok sık çantamda gidip geliyordu. Ama o varken bile bu yöntemi ben yine de kullanıyordum. Zaten bilmiyorum, bunu çok benden başka yapan var mı açıkçası çok karşılaşmadım. Hani niye bantlıyorsun falan diye soran çok oluyor. Ama ben yine de bunlarla uğraşıyorum böyle her aldığım kitaba. Yani bence kitabı korumak adına önemli. Bunu kütüphanede böyle eski kitapların hani şeyleri oluyor ya böyle. Hani tamamen kaplıyorlar böyle kitapları mesela. <laughs> Ve kitap eskimiş ama yani sapasağlam duruyor bantları sayesinde. Bant değil de yani. Duruyor kaplama malzemesi sayesinde. Oradan böyle şey yapmıştım. En çok böyle kenarları, şu sırtı falan çok açıldığı için sırtının altından ve üstünden. O yüzden bunları kullanma gereği duydum diyeyim. Daha sonra böyle üstüme yapıştı bu. O yüzden ben kendi kitaplarımı çok rahat ayırt edebiliyorum. Genelde içine isimlerini de yazıyorum. Yani kendi ismimi yazıyorum kapağın ilk sayfanın şu kısmına. Tarih çok fazla atmıyorum. Bazen özel kitaplarda, hediye kitaplarda falan da attığım oluyor. Yine bunu da göstermeyi unuttum. Karl Marx ve Friedrich Engels. Engel olmaz. Engels'in Friedrich Engels'in Komünist Manifestosunu aldım. Merak ettiğim bir konu. Çünkü benim genel olarak biraz böyle apolitik büyüdüm. O yüzden genel politika ve siyaset hakkında çok bir bilgim yok. O yüzden böyle biraz giriş olsun istedim. En bilindik şeylerden bir tanesi bu Komünist Manifesto olarak biliyorum. Tabii yanlış mı doğru mu bilmiyorum, onu da bilmiyorum ama. Şimdi size kitapları göstereyim. Daha sonra bunları kaplayacağım. Ama kendim hakkında hiçbir şey anlatmadım ki. Başka ne söyleyebilirim? Hobilerimden bahsedeyim. Genelde resim çizmek, kitap okumak. Yani şu an için böyle aşırı hızlı bir şekilde okumuyorum. Lise dönemimde çok okuyordum. Oradan edinilmiş bir alışkanlık benim için. Kitapların dünyasını sevmeye çok Sonraları başladım aslında. Daha erken başlayabilirmişim kitap okumaya. Ama çocukken daha çok hani o tarafa bu tarafa gitmekle uğraşırdım ben. Hani sürekli orada olayım, burada olayım, şuraya da bakayım, buraya da bakayım falan böyle. O tarafa git, bu tarafa git. Hareketli bir çocukluk geçirdim. O yüzden o kısımda çok yokum. Çayım nerede benim? Kitap okumaya daha erken başlamayı dilerdim. 13-14 yaşlarında başladım. İlk neye başladığımı hatırlamıyorum ama şimdi çok uç iki nokta söyleyeceğim size. Hatırladığım kadarıyla bu John Vernon'un Aklından Bir Sayı Tut serisi vardı. Onunla başladım diye hatırlıyorum. Sonra işte bizim dönemimizde aşırı meşhur olan Alacakaranlık serisini falan okudum. O dönemler çok seviyordum. Filmlerini falan da televizyonda gördüğümüz için sürekli. Sonra liseye geçtim. Liseyi ben şehir dışında okudum. Kendi şehrimde okumadım. Yurtta kaldım ve böyle sürekli şehir kütüphanesine gidiyorduk arkadaşlarla. Üçer kitap alıyorduk. 2 hafta sonra bitirmiş olarak geri getiriyorduk. Yurtta böyle çok yapabileceğiniz bir şey yoktu. Benim dönemimde aslında telefonlarımız falan da vardı. Akıllı telefonlar çok akıllı değildi o zamanlar ama yine de vardı. Yani onlarla vakit geçirmek yerine çok telefonla oyalanmıyorduk. Oyun oynuyorduk. <laughs> Sohbet ediyorduk genelde. O şekilde geçiriyorduk zamanımızı. O dönem çok fazla kitap okudum. Sonra 9. sınıf döneminde falan Wattpad'le tanıştım. Yani aslında 8. sınıf sonlarına doğru tanışmıştım. Facebook dönemi falandı işte. Eskiden Facebook'a yazıyorlardı böyle hikayeleri falan. Daha sonra Facebook'tan Wattpad'e kaymaya başlamış insanlar. Ben o dönemde tam Wattpad'i keşfettim. Daha doğrusu böyle insanların hikayelerini falan oraya yazabildiklerini ben sonradan Facebook'a yazdıklarını, daha sonradan Wattpad'e yazdıklarını falan o dönemlerde öğrendim. O yüzden böyle tam lise başları, 15 yaşlarım falan Wattpad dönemlerime denk geldi ve ben de tabii bir süre sonra yazmaya başladım. Bu da benim için bir hobi diyebiliriz. Yazmayı da çok seviyordum ve aynı dönemler yine hani günlük tutmaya başladım. Benim için böyle hani geçiş dönemi mi diyeyim artık. Benim için önemli bir dönem o dönem. Çünkü hem okuyordum, okuduğum zaman da yazıyordum. Ama böyle hani hikaye yazmak gibi bir girişimime çok sonradan sahip oldum. İlk önce günlük tutarak başladım yazmaya. Daha sonra Wattpad'de de hikayeler yazıyordum. Bir tane hikayem vardı. Asla ismini söylemeyeceğim. Çok cringe bir hikayeydi. O dönemde ne okudum? Ben neyden etkilenmiştim? 4N1K okumuştum. Ve hani orada sadece böyle romantik hikayelerin olmadığını, komedi hikayeleri de yazıldığını öğrendim. Daha sonra ben bir komedi hikayesi yazmaya çalıştım kendi çapımda. İğrençti.
Konusunu bile açmak istemiyorum. O kadar iğrençti. Sonrasında işte o hikayeyi bayağı bir yazdım ben. Tamamladım. İkinci kitaba geçmeden önce böyle küçük bir ara kitap gibi bir şey yazmak istemiştim. Sonra da ona başladım. Yani biri çocukların okul dönemini anlatıyor. Okul dönemi dedim, okul dönemi de değil. Böyle yarı yıldan itibaren gibi falan anlatıyor. Elbette ki okula yeni bir çocuk geliyor. Başka ne olur zaten de. Gelmesiyle birlikte yeni çocuğumuz kızımıza aşık olacak. Başka ne olacak? Böyle tatlı, çok da tatlı olmayan bir arkadaşlıkları var. Bunların iki tane işte bir yakın arkadaşı vardı kızın. Sonra onun iki tane de yakın erkek arkadaşı vardı. Bunlar hep beraber şey yapıyorlar işte eğleniyorlar, gülüyorlar, konuşuyorlar falan. O zamanlar böyle textingler, işte WhatsApp mesajları falan da çok meşhur olmadığı için. Yani WhatsApp böyle yeni yeni hayatımıza giriyordu bizim o dönemlerde. Böyle arkadaşlık, dostluk tarzı, biraz da romantik olan bir hikayeydi. Sonra tabii iyiden iyiye romantiğe evrildi. Yani hala komedi vardı ama böyle arkadaşlık gibi, arkadaşlık şeysi gibi yoktu. İkinci kitapta bunlar böyle abisi, kız kardeşi, yakın arkadaşı o, kuzeni ve sevgilisi de katılıyor sonradan bunlara. Bunların hepsini böyle diyorlar ki hadi bu sene şöyle bir Ege turu yapalım. Hani biraz gezelim falan diyorlar. Babası da izin veriyor bunlara. Sonra hep beraber gezmeye gidiyorlar. O ara işte kız anneannesine falan uğruyor. Ne olur aşkını hatırlayan olmasın. Çok da okuyanım, çok okuyanım var mıydı? Sanırım hayır. Ama biraz vardı ya. Hani devam etseydim okunma sayısı çok artardı muhtemelen bu arada. Ama istemedim. İyi ki istememişim. Şimdi onun cringe'liğiyle ben baş edemezdim. O yüzden iyi ki istememişim de bırakmışım. Daha sonradan işte böyle 11. sınıfta falan daha edebi kitaplar okumaya başladığım dönemlerdi. Sadece böyle Wattpad'den kitaplar okumuyordum. Yani Wattpad'den amatör yazarların daha doğrusu kitaplarını bir yerden sonra bıraktım. Artık daha güzel kitaplar okumaya başladım. Profesyonel mi demeliydim yoksa? Neyse, daha iyi kitaplar okumaya başladım, öyle söyleyeyim. Ben de böyle güzel bir aşk hikayesi yazmak istedim. Bilgisayarım vardı evde. Yaz tatilinde eve döndüğümde böyle saatlerce o kitapla uğraşırdım yani. Günlük böyle bir iki sayfa falan yazmış olmak bana çok geliyordu mesela. Yani çok geliyordu dedim, ha o yazdım ya falan yapıyordum.
Daha sonradan tabii o da gitti. Yani okula geçtiğim dönemde bilgisayarımı getiremediğim için şey yapamadım. Hikaye devam edemedim. Sonra benim maymun hevesimden dolayı, maymun iştahımdan dolayı hevesim kaçtı. Sonra o hikayede de devam edemedim. Ama zaten böyle aşırı böyle şeydi. Depresifti yani. Kızın böyle babası ölmüştü. Kız hiçbir erkeğe böyle güvenemiyordu. Aslında sürekli babasını özlüyordu falan bir hikayeydi. Sonra işte üniversite biriyle tanışıyordu. O şekilde ilerliyordu aslında hikaye. Biraz yazdım. Yani aslında çocuk, ya kız salak olduğu için her yere günlüğünü götürüyordu, tamam mı? Sonra çocuk bunun günlüğünü buluyor, okuyor. Kızın böyle çok samimi, çok tatlı yazdığını falan düşünüyor. Biraz da üzülüyor kız açıkçası. Kızla tanışmak istiyor. Zaten hani okuyor, okuduğu için kendini kötü hissediyor. Bunu kıza asla da söylemiyor. Kızı buluyor bir şekilde. Kıza günlüğünü veriyor. Kız tabii günlüğünü kaybettiğini fark ettiğini falan çok üzülüyor. Sonra işte bunlar tanışıp arkadaşlıklarına devam edeceklerdi falan filan. Ama tabii ki ondan da hevesim kaçtı. Onu da nereden esinlenmiştim? Kim kadın ismi neydi ya? Canan Tan vardı. Canan Tan okuyorduk. İşte okulda herkes ne okuyorsa arkadaşlar bir tane kitap geliyor atıyorum. Biri çok beğeniyor. Bunu sen de oku, sen de oku. İşte bu çok güzel, şu çok güzel. Milletin elinde görüyorsun böyle ders aralarında falan insanlar okuyor ya da boş derslerde falan okumaya çalışıyorlardı. Ya ben de görüyordum. Bir de o dönem dershaneye falan gidiyorduk işte 8. sınıfsın. Ben de okuyordum yani ve böyle hani hardcore okuyorum. Sabaha kadar okuyordum yani bazı hikayeleri böyle kitlenip okuyordum bazı kitapları falan. Yoğun dönemlerdim. Yani liseye geçince de bu çok azalmadı bende. Ama lisede şöyle, ben fen mezunuyum. Ve böyle ders çalışmak yerine sürekli kitap okuyordum. <laughs> Hiç yaramadı bana. Ders notlarım ilk sene o yüzden çok düşüktü. Yani hem yeni bir ortama alışmaya çalışıyorsun, hem de kendini böyle insanlarla soyutlamıştım yani bir noktada. Çok seviyordum kitap okumayı. O aralar benim böyle işte günlük tutmaya, bunu az önce söyledim. O aralar benim böyle günlük tutmaya falan başladığım zamanlardı. Gerçek anlamda günlükler tutuyordum yani böyle defterler falan ilgim o aralar çok arttı. Böyle birkaç kitap falan aldım kendime. Yani ilk kitaplarım tabii çok böyle süper kitaplar değillerdi yine. Bu işte İş Bankası yayınları falan ben üniversiteye geçtiğim dönemlerde mi aşırı popüler olmaya başladı. Öyle bir şey yani ucuzluğundan dolayı. Ne diyordum en son acaba? Allah bilir ne demişimdir. Yazma tutkum Oradan günlüklerden sonra gelişti. Tabii Wattpad'de yazmış olmak falan da bayağı etkili. Ben kalemimin okudukça çok güçlendiğini düşünüyorum. Şu anda bir hikaye yazıyorum. Hikayeden ziyade kitap yazıyorum diyelim. Çok uzun bir süreçti bu <laughs> kitap yazmak. Yazmaya başlaması bile çok uzun bir süreçti. Çünkü sıfırdan bir dünya kuruyorum ve bu dünyanın dayandığı bazı temeller var ve bunların araştırmalarını yapmak durumunda kaldım. Bayağı bir şey okudum. Araya üniversitem girdi, üniversite sınavlarım, üniversite sınavı, üniversitem, vizeler, finaller falan derken tabii ki bazı şeyler biraz aksadı. Ama yine de hani tatillerde mesela boş kaldıkça devam etmeye çalışıyordum. Şu anda tek başıma yaşıyorum. Yani bir ev arkadaşım var daha doğrusu. Ailemden uzakta yaşıyorum diyeyim. Üniversite okuduğum şehirde kaldım. Burayı seviyorum bayağı. Her şey elimin altında olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben küçük bir şehirden geldim. Lisede çok büyük bir şey, büyük olmayan bir yerde okudum yani. O yüzden böyle her şey elimin altında olması hoşuma gidiyor. Başka hobim resim çizmek. Buradan gözükmüyor muhtemelen. Şurada bir tablom var. Şurada bir tane var. Bir de içeride bir tane var. Bu da yine aynı dönemler yükseltmişim <laughs> bir şeydi. Şimdi iyi çiziyorum ama tabii benim için de zor dönemler oldu. Hala portre çizerken biraz zorlanıyorum. Zaten genel olarak portrelerden de aşırı hoşlanmıyorum. Benim tarzım şey, mesela Van Gogh'un Yıldızlı Geceleri ya da The Great Wave, Büyük Dalga. O tarz böyle daha o tarz şey doğa çizimlerini daha çok seviyorum. Beceremediğim için de olabilir tabii. Kendimi çok sıradan bir insan olarak görüyorum arkadaşlar. Yani herkes farklı olmak zorunda değil. Ben düz bir insanım. Bu kanalı açmak istememin sebebi de böyle kitapları alıyorum, okuyorum ama böyle her zaman çevremdeki insanlar benim okuduğum kitapları okumuyor ya da benim kadar böyle nefes alamadım. Oturup böyle kitapları harıl harıl konuşmak istemiyorlar. Ya da bazen hani çok kitap okuyan çok arkadaşım var çevremde. Bazen insanlar unutuyorlar. Yani benim kitap okuyan arkadaşlarım böyle kitap okuyorlar. Aa evet çok güzeldi falan. Aslı sözüm sana. Hani o kitabın bende bıraktığı izi paylaşmak istiyorum. Bunu konuşmak istiyorum. O yüzden bu mecraya giriş yaptım. Mecburen.
Bir de genelde benim evde çok canım sıkılıyor. <laughs> Bir sürü hobim var. Bir sürü şey öğrenmek istiyorum sürekli. Dünyanın bütün bilgisine erişmek istiyorum. Her şeyi bileyim istiyorum. Her şeyi okuyayım, her şeyi göreyim. Bu yüz yüze çektiğim ilk ve son video olabilir <laughs> arkadaşlar. Çünkü gerçekten kameraya bakmakla ilgili büyük bir sorunum var. Ya kendimi izlemek istiyorum ya da etraftaki eşyaları izlemek istiyorum. Kameradan baktığım zaman sanki böyle biriyle göz göze konuşuyormuşum gibi hissediyorum ve böyle otomatik olarak hani kaçırma isteği var gözümü. Bu iş gerçekten çok zor. Kitapların kenarlarını ve köşelerini bantlayacağım. İçlerine ismimi yazacağım. En son size kitapların hepsini göstereceğim. Böylece ilk videomuz da bitmiş olacak. Marcus Aurelius'un Unutma Mutlu Bir Hayat Çok Az Şeye Bağlıdır kitabını aldım. Sonra Karl Marx'ın Komünist Manifestosu'nu aldım. Akutagawa'nın Rashomon'u aldım. Ben de İthaki'nin Japon Klasikleri serisinden birkaç kitap vardı zaten. Bunu da yine almak istedim. Bir arkadaşım filmini çok övdü. Yani sadece Rashomon, içindeki hikayelerden sadece Rashomon'un yapıldığı bir kitap var. Film var. Sadece Rashomon'un yapıldığı bir film var. O filmi çok beğendi. Aslında Rashomon kısa 8 sayfalık falan bir hikaye burada. O yüzden ben de kitabı alıp okumak istedim. Virginia Woolf'un Deniz Feneri'ni aldım. Buradan sonrası sanırım aynen, İş Bankası Yayınları'nın modern klasikleri. Mikhail Bulgakov'un Köpek Kalbi'ni aldım. Ben Mikhail Bulgakov'u gerçekten çok seviyorum. Mihail olarak mı okuyorum? Kendisini Usta ve Margarita eseriyle tanımıştım. Usta ve Margarita kitabıyla tanıdığım bir yazar ve çok çok seviyorum. 2 adet şöyle hikayemiz var. Bunları hepimiz biliyoruz zaten. Aysel Kayalar Diyarında ve Peter Pan. Stefan Zweig'in 1, 2, 3, 4, 5 kitabını daha aldım. Bu 5 kitapta Kızıl Amok Koşucusu, Leon'da diyorum Bir Kadın Yaşamından 24 Saat ve Yakıcı Sır. Ben Satrancı ve Olağanüstü Bir Geceyi okumuştum. Zaten biliyorsunuz var böyle hani modern klasikler 101'in dersini veriyor gibi. Anton Çehov'un Vişne Bahçesi'ni aldım. Bu çok okumak istediğim bir kitap zaten. 3 tane de Jack London aldım. Martin Eden Bir Kuzey Macerası ve Adem'den Önce. Son olarak bir tane, son olarak bir tane Hasan Ali Yücel'in son olarak da Jane Austen'in Gurur ve Önyargı kitabını aldım. Umarım kısa sürede okur ve yorumlarını yaparım diye düşünüyorum. Şu an okuduğum bir adet kitabım var. Zaten biraz da uzun sürecek bir kitap. Onun da yorumunu sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Kitaplarımız bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.